Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi beni istiyor mu adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Evet, bir bakalım bakalım. Aklınızdaki kişi sizi istiyor muymuş? Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız da kanala da abone olun demek istiyorum. Evet. Sevgili minnoşçuklar. Gelin bakalım. Yine iki deste oluşturacağım. Tamam mı? Bir bakacağız şimdi hep beraber. Sizi istiyor mu? Hazır. Attığına göre hazır. Gel bakalım. Evet. Şimdi bu 2 numara. Bu da 1 numara. Tamam mı? Şimdi üzerine obje ayarlamaya çalışıyoruz. Gel bakalım. 1 numara için mor küreyi seçiyorum. 2 numaraya da gel bakayım. Evet. Pembe küre. Bir bakın bakalım hangisiyle enerjiniz uyuşuyormuş. Hangisiyle net olarak bir çekim oluşacak aranızda. Tamam, bir bakın bakalım, bir değerlendirelim. Evet. Çekildiğiniz varsayıyorum, ben hemen mor küreyle başlamak istiyorum. Evet. Gel bakalım. Evet. Bu istiyor ama bu aynı zamanda dayak da istiyor. Bu dayak da istiyor. 2, 4, 5. Bunda fazla gelmiş biliyor musun? 5, 2, 4, 5. Bu da fazla gelmiş. Şu çektiğim fazla.
Bir ayarlayamadım kartları, farkındayım. Şöyle düzgün olsun dedim ama. Evet. Burada istiyor bu ama bu dayak da istiyor. Bu gurur yapıyor çünkü. Yani şöyle bir şey var. Bu çok gururlu ve çok kibirli bir insan. Ama sana karşı da aynı zamanda da zaafı var. Güç kartı. Yani seni çok beğeniyor ve sana karşı da yoğun bir ihtiras durumu söz konusu. Ama kendine de bu insan bunu itiraf edemiyor. Çok çünkü bilmişlik bir enerji taslıyor bana Burcan kartı. Ve tekrar belirteyim. Bu partner senin için ölüyor. Bak güç kartını direktman kendi vermiş. Peki devam edelim. Yani bunda şu durum var. Geçmişteki olan konular, geçmişteki sözcük, geçmiş bağlantısı. Bazılarınız bu kişiyle aynı iş yerinde bulunabilir veya bu senin yani üstün, amirin gibi kişi de olabilir demek istiyorum. Ve bununla beraber kişi de bir duygularını saklamak enerjisi ve senin ne halde olduğunu, senin buna karşı isteğin var mı yok mu bunu da anlamaya çalıştığını gösteriyor. Eğer böyle bir gündem yoksa bu insan çok böyle kendini bulunmadık bir hit kumaşı bulduğunu söyleyebilirim bu deste için. Şu da var, kişiyle aranızda yaş farkı var. Bunu söyleyeceğim. Net bir yaş farkını söyledi bazılarınızda. Yani bu mu istemiyor? Bu deli gibi istiyor. Bak kavuşmak iki tane kartları. Tamamlanmak ve kavuşmak kartları. İkisi de yan yana geldi. Ben daha ne diyeyim? Bu deste ölüyor adeta. Yani gelmek için çünkü sana karşı ihtirasları var. Sana karşı koyamıyor. Ama sessizliğe geçmiş bir durumda diyebilirim. Çünkü kişi net bir şekilde yani senden bir etkileşim bekliyor. Senden bir şeyler bekliyor. Çünkü bak çok gururlu bir insan. Ne gibi gurur? Kendi kendine bir gururu var. Dayak istiyor bu. Bu dayak istiyor. Yani net bir şekilde. Ama seni çok büyüleyici olduğunu bu insan düşünüyor, biliyor musun? Yani seni gördüğü anda seni çok çekici buluyor. Seni çok seksapalitesi çok fazla bir şekilde görüyor. Seni çok her yönden sana karşı bu insan eriyor, bitiyor. Ama kendine bir itiraf yapmıyor bu insan. Bu insanda şu durum var. Eğer bir çalışma durumunuz hani bir yerde yoksa şu durum var. Bu insan kariyerle ilgili kafayı bozmuş. Yani sürekli iş, kariyer, iş durumları söz konusu olduğunu bana buradan veriyor ve bundan da kaynaklı da kişi bastırıyor duygularını. Gelmeyi, sana karşı duygusu olduğunda bastırıyor diyebilirim ve sessizliğe geçiyor. Ve sen ne durumdasın? Sen de bunu istiyor musun? Sen de buna karşı duygun var mı yok mu? Anlamaya çalışıyor. Değerlendirmeye çalıştığını bana buradan gösteriyor. Yay, kova, aslan ve toprak burcunun kartları, hele ki oğlak burcu hissediyorum toprak burçlarında. Tabii şu var, her birinize burçlar uymak zorunda değil. Siz sadece size bulunanları hani kabul edin yeterli. Seçmiş olduğunuz bu deste demek istiyorum. Ama şu var, kişi de net bir şekilde seninle sıkıntıları, stresleri geride bırakıp derin bir nefes alıp rahatlamak istiyor. Geleceğe bakmak istiyor. Gelmek, hele ki şu var, sorun ve gündemler diyor bak. Sorun ve gündemleri kenara bırakıp gelmek istiyorum, kavuşmak istiyorum dediği durum söz konusu bu desteği için. Peki gel bakalım. Neyi bilmen gerekiyor sevgili mor küre? Kişiyle ilgili, ilişkinle ilgili neyi bilmen gerekiyor? Bir mucize bekle. Dualarının <laughs> duyulduğuna ve cevaplandığına inan dedi sevgili mor küre için. Evet. Evet, şimdi gelelim rehberlik kartımıza. Ne yapman gerekiyor mor küre? Sana kartın diyor ki, kartına baktığımızda meditasyon yap ve aynı zamanda da danışmanlığa da ihtiyacım var diyor sevgili minnoşum. Ve sana kartlar diyor ki bak, geçmiş sözcüğü. Geçmişte bana şöyle yaptı, geçmişte takılı kalma diyor. Önüne bak, önünü görmeye şeyin var diyor. İhtiyacım var diyor. Ve bununla beraber kahkaha at, keyfine bak, mutluluğuna bak diyor. Çünkü bak, taktığın anda, kendini sıktığın anda yani yapılacak bir şey yok. Buna bağlı her şey, tamam mı? Yani senlik bir şey, hiçbir şey yok. Buna bağlı her şey. Ama bak bu para, iş, güç kafayı bozmuş bunlara. Bu dayak istiyor. Bir daha söyleyeceğim bunu. Gel bakalım. Sevgili mor küre, aşk kartlarına bakalım. Cazibeni kullan, onu baştan çıkar. Wow. <laughs> Ama bunu yapabilirsin. <laughs> Zaten burada senin için ölen birisi var. Deli gibi arzuluyor. Güç kartı yani arzuluyor zaten yoğun şekilde. Ve aşk kartlarında Allah'ın ilginç şekilde cazibeni kullan ve onu baştan çıkar. Ya Rabbil Alemin. Vallahi bunu yapabilirsiniz. Ben de izin veriyorum. Beter olsun orada. Gel bakayım. Sevgili mor küre, bir de melek kartı çekelim gel senin için.
Özgürlük, tüm engellerden özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor diyor. Sevgili mor küreyi tercih etmiş olan minnoşum. Evet canlarım, benden de <laughs> danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu oluşturabiliriz. Bu tarz konularımızın da devamında gelmesini istiyorsanız da kanala da abone olun demek istiyorum. Evet. Yani bu desteğe 5 tane geldiği için 5 tane açtım. Tamam mı? Kendiliğinden geldi. Normalde ben kaç tane? Dur bakayım. 2, 4, yo 6 tane gelmiş buraya. Ben 5 tane çektim. Pardon, özür. Bunu da belirteyim. Tamam mı? Haksızlık yaptı demeyin. Asla yapmam. Şunu şöyle alalım. Şunu şöyle koyalım. Gel. Hadi bakalım. İstiyor musun pembe küre? Kupa ikilisi. Ya bunlar var ya çok böyle kemküm yapıyorlar. Şöyle bir tane vuracaksın. Hele ki o ilk deste var ya beni benden aldı. Yani o net dayak istiyordu ya. O istemem ama yani cebime koy. Oldu canım. Hayda. Hadi bakalım. Bu daha da dayak istiyor. Şimdi canım benim. Bak bu istiyor. Ama bu Allah'ından belasını da istiyor. Burada yay, kova ve toprak burçları ve su burçları var. Pardon, toprak burcu çok fazla yok ama hissettiğim yay, kova ve su burçları. Gel. Hissettiğim bu. En yoğun. Gel bakayım. Hayda. Oldu canım. Başka emrim var mı? Kartlara bakıyorum da bana söylediği hiç hoş şey yok burada. Yani bunu gördünüz, siz de anlayın artık. Ne yapmak istiyor bu? Ne de istiyor? Lan cezası. Gel. Gel başımızın belası. Gel bir tane daha karıştırayım seni. Ay bu çok dengesiz kız. Aman düşman başına yemin ederim böyle dengesizlik.
Canım bak bu seni istiyor. Güzel. Seni çok istiyor. Çünkü sana bu insan sevgi bağlılığı var. Gönül bağlılığı var. Evet, güzel. Seninle bir flörtözlük istiyor, bir ilişki, bir aşk istiyor. Bak bir şeyler olsun çok istiyor. Bak başlangıç kartları var burada. Evet güzel istiyor. Ama kişi var ya deli divane manyak bu manyak bak. Çocukluk kartı, joker kartı. Allah var ya bizim bununla işimiz var. Bak bu aynı zamanda ne istiyor biliyor musun? Kupa üçlüsü kartı. Yani diyor ki benim kiminle konuştuğuma, kiminle beraber olduğuma karışma. Ben özgür ruhta bir insanım. Ben özgürlüğüme aşırı bağımlı bir insanım. Ve diyor ki bana burada çok eşliliği çağırıyor, haberiniz olsun. Yani çoklu ilişkiyi, çok eşliliği çağırıyor bana kartları. Bunu da istiyor. Yani diyor ki hem sen de burada ol ama o da orada olsun. Oldu canım, oldu. Başka bir emrin var mı? Ve şu var bak en önemlisi bu insan seyahat etmeyi çok seviyor. Gezmeyi, popülerleşmeyi de çok seviyor. Ne diyor ki? Bak ben bunları yaparken bana müdahil olma, bana karışma. Bak ben seni istiyorum. Evet ama diyor ki benim belirlediğim gibi, benim istediğim gibi ve hele ki benim sınırlanmadığım bir ilişki olsun. Eğer böyle bir ilişkimiz olursa hem sen mutlu kalırsın hem de ben mutlu kalırım diyor. Anlatabiliyor muyum? Ama çok başıboş bir insan bu ve bana şunu çağrıştırıyor bak kartın. Hele ki şu var, sen bunu terk ettiğinde veya sen buna sırt döndüğünde bu diyor ki ben ne yapıyorum? Ne gibi kendini boşlukta görüyor senin yokluğunda ve sersemliyor, afallıyor. Ama diyor ki bak burası çok kesin. Hem sen onu istiyor hem de bu bak farklı kişiler de olsun istiyor hayatım. Bak kupa üçlüsü kartı. Seni de istiyor ama diyor ki kısıtlanmayı istemiyorum. Özgürleşmek istiyorum. Hani istediğimle konuşmak ve istediğimle şimdi de beraber olmak istiyorum dediği tablo var bu desteği için. Ben daha ne diyeyim buraya? Ama burada bir örf adet farklılığınız var. Bunu söyleyebilirim. Yani bunun da vermiş olduğu durumdan da kaynaklı da anlaşamıyorsunuz ve yoruluyorsunuz diyebilirim pembe küre için. Peki gel bakalım. Ve büyük ihtimalle bunun hayatında şu an başka birisi var. Gel bakayım. Çünkü kupa üçlüsü kartı durduk yere gelmez. Yani durduk yere zaten çoğu kart gelmez de. Ama yani kupa üçlüsü kartı durduk yere gelmez. Gel bakayım. Peki sevgili pembe küre, senin ilişkinle ilgili, bu kişiyle ilgili neyi bilmen gerekiyor?
Bereket, yeni projelere <laughs> başlamanın, yeni fikirler ve yeni durumlar sağlamanın tam zamanı. Hadi bakalım kurnazlık mı yapacaksınız? Ha? Sen gelmiyorsan bak ben de başka birine şimdi yöneleceğim mi diyeceksiniz acaba? Ha? Ondan mı geldi bu? Eğer öyleyse bak tam zamanlıymış. Bunu da belirtelim. Evet. Gel bakalım pembe küre. Ne yapman gerekiyor diye bir kartlarına soralım. Sana kartlar diyor ki Allah bu deste içinde geldi bu. Meditasyon yap diyor hayatım. Ruhunu ve çakranı temizleme ihtiyacım var. Ve diyor ki kendin için mücadele et. Kendi sağlığın için, kendi iyiliğin için, kendi mutluluğun için çabala ve mücadele et diyor. Ve bununla beraber kendi kafanı topla diyor. Ve aynı zamanda bak pembe küre de bu geldiği için söylüyorum. Danışmanlık durumu söyleyebilirim. Yani gel şunu hatta şöyle güzel bir <laughs> karıştıralım. Çünkü bu da çok bomba bir kart gelmişti. Onu baştan çıkar, cazibeni kullan. Çıldırt diyordu yani partneri. Gel bakalım bunda ne söyleyecek? İşte bu yüzden bu aşk kartlarını çok seviyorum bazen. Gel bakayım neler söyleyeceksin pembe küre için. Güven sorununu aş. Vah, gel. Ve seni düşünüyor. Bak burada da nokta bir açılım geldi aşk kartlarında. Evet. Gel bakalım. Şimdi melek kartı çekelim. Vallahi çekelim dedim geldi. Alacağım. Dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil dedi. Birincisi. Çünkü iki tane geldi gözümüz attı. İkincisi ise aşk. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka ve sevgiye güven dedi. Sevgili melek kartın senin için pembe küre demek istiyorum. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliriz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini isterseniz de kanala da abone olun demek istiyorum. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.